Uzun zaman sonra tekrar merhaba. Yaklaşık bir senedir e, video çekemiyordum. Şirketimin taşınma işleri vardı. Çalıştığım şirketin. Onun haricinde e, benim taşınma süreçlerim vardı. Ev bakmak, bulmak, işte anlaşmak, evi taşımak, tadilat yaptırmak gibi süreçler uzun sürdü. Onun haricinde mikrofon olayıyla ilgili bir sorunum vardı. Birkaç tane video çektim ama sesler sürekli patlıyordu. O yüzden şey yapamadım. Doğru düzgün bir video çekip de editleyip koyamadım. Tricity ile ayrıldık yaklaşık bir dört ay önce. Tricity'yi sattım. A D V üç yüz elliye geçtim. Zaten e, Forza'dan aslında yakın klasmanlar oldu gibi denilebilir. Yaklaşık üç aydır falan e, A D V üç yüz elli kullanıyorum. sekiz yüz kilometrede aldık. E, alım süreci de şöyle oldu. Aslında Tricity'yi on iki bin kilometredeyken e, sattım. Sonrasında bir araç alma niyetim vardı. Ama almak istediğim araca e, bir, bas, bir başkası benden önce davranıp kapora atınca e, dedik ki biz yine motordan devam edelim, bari model yükseltelim. Sonrasında bizim Forza A D V Türkiye diye bir kurucusu olduğum grup var. Yaklaşık yedi yüz sekiz yüz kişiyiz şu anda Türkiye genelinde. E, bu grubun da bir alışveriş kanalı var. Bu kanalda şeyi paylaştı. Daha önce iki motorumu zaten ben orada satmıştım. Oradan arkadaşlara satmıştım. Dedik ki işte şu bütçelerde, şu fiyatlarda iki bin yirmi dört model altı bin kilometrenin altında motorunu satan var mı diye. Sağ olsun Murat abimiz var. Buradan izlerse ona selam olsun. Bende var işte sekiz yüz kilometrede N X beş yüze geçtiğim için e, satıyorum ilgilenirsen diye. O bir fiyat söyledi. Biz söyledik. O söyledi. Sonrasında anlaşmaya varabildik. Anlaşmaya varabildik. Bahçeli Evler'den gittim. Motoru kendisinden aldım. İlk bir bindiğimde garipsedim çünkü yaklaşık bir yıldır, bir buçuk yıldır şeye biniyordum. Yani üç teker motora bindiğim için iki tekere tekrar bindiğimde bir garip geldi böyle denge olayları falan, durma olayı. Ee, şey daha dengeli yani üç tekerli motorlar. Dur çocuğum ben de geçeyim. Ee, üç teker motor normal bir iki tekere göre daha dengeli. Yani ayağını çok fazla yere koymana gerek kalmıyor. İşte bir ağırlık vesaire bilmiyor. Manevra olaylarına alışmam bir haftayı buldu yani. Bir araya dereye girmek böyle alışma süreci bir haftayı buldu. O süreci hallettikten sonra daha az zorlandım. Murat abi sağ olsun birçok şeyini yaptırmıştı zaten.
Aldım yani iki yüz kilometre sonra rodaj yaptırdım. E, zaten günde ortalama kırk elli kilometre yol gidiyorum. Ee, sağa sola gittiğim için. Ee, bir haftada zaten bin kilometreye geldi motor. Rodaja götürdüm. Ee, Murat abi gidon yükseltmeyi yapmıştı. Onun haricinde şöyle kapak yapmış. Ekran koruyucu taktırmış buraya. Şöyle güzel bir, e, bilmiyorum gözüküyor mu, kapak yaptırmış. Egzoz koruyucu da taktırmış. Ben sadece Nucrotec'in dört yastıklı telefon tutucusunu taktım. Ee, bir de üç yüz altmış kameram için Kaan Elektronik'in bu parçasını aldım. E, taktım. Onun haricinde başka bir şey yapmadım. Zaten çanta ve benzin, benzin alanının kaplamasını yaptırmış. Şöyle giderken açılıyor mu acaba? Ha yok, açılmıyor. Şuraya üç D'den bir çok aparat yapmışlar. İçerisine ıvır zıvır anahtar gibi böyle, e, küçük şeyler koyulabiliyor. Çakmak gibi. E, orayı da kullanıyorum. Bu, bu aralar şey alacağım. Yani yan, e, motosiklet yan çanta almıştım. Yan çanta taşıma demirini de alacağım. Onu da takacağım yakın zamanda. Belki videosunu çekerim. Motorla ilgili şu an herhangi bir sorunum yok. Ee, ilk alışma sürecinde, e, bazen, e, şey yapıyor. Arka teker kayıyor gibi hissediyorum. Yani bunların, e, şey kanalları farklı olduğu için diyorum yani lastik böyle ani dönüşlerde gaz verdiğimde ya da, e, frenleme yaptığımda arka teker, e, kayıyormuş gibi hissediyorum. Bir on, ama o da yavaş yavaş geçti diyebilirim. Yakıt tüketimim dört nokta iki civarı. Şehir içi böyle ışıklarda ya da trafikli yollarda dur kalk yaptıkça dört buçuklara kadar çıkıyor. Ama uzun yol gittiğimde, yani bir hafta boyunca, e, Sancaktepe'den Beşiktaş'a gittim. O ara üç yedilere üç sekizlere kadar düşürebildim tüketimi. Onun haricinde kontak şey anahtarında bir cızırtı sesi var. Şu an gelmiyordur ama videonun büyük çoğunluğunda duyarsınız büyük ihtimal. Onun için servise gitmem lazım. Daha doğrusu Doğu Batı'ya gittiğimde bu ses vardı. Gösterdim. İlkten anlamadılar. İki tane usta anlamadı. Yani diyorum ki motora binin, işte hafif hafif gaz verin. Böyle işte gazı bıraktığınızda kırklı hızlarda cızırdamaya başlıyor. Şu an belki duyuyorsunuzdur diye söyledim. Abi motorun üstüne binen açıyor, gazı uçuyor. Ya diyorum ki kardeşim ya tapa gaz gidince öyle bastırınca çıkmıyor bu ses. Ama böyle hafif hafif kırk ile elli hızlarda şey olmaya başlıyor diye söyledim. En son bir tane üçüncü bir arkadaş baktı. Anladı. Dedi ki abi duydum ben sesi. Buranın komple çıkması lazım. Bir kontrol etmemiz lazım. Bunu da dedi hafta sonu yapamayız. Malum işte çok fazla motor rodaja geldiği için hafta sonu müsaitlikte şey rodaj diyorum ya da bakım süreçlerinde. Ondan dolayı Hafta içi bir randevu alıp gelsen çok daha iyi olur dedi. Ben de bir türlü hafta içi fırsat bulup da gidemedim. Ee, belki şey yaparım. Şu an üç bin beş yüz kilometrelere geldiği için yağ bakımına sokarım motoru. Çünkü şey yapacağım. Bayramda yaklaşık iki bin kilometrelik bir rota ya gitme planım var. Bu rotada işte İstanbul'dan çıkıp Eskişehir'der, Eskişehir, Konya, Nevşehir, Aksaray falan gibi yerleri gezip Ankara üzerinden tekrar İstanbul'a dönme niyetim var. O yola çıkmadan önce işte genel bir kontrolleri yaptırmak amaçlı servise gidip bu işi de halledebilirim. üç yüz elli ile üç yüz elli C C arasında çok aman aman bir şey farkı yaşamadım ben. Öyle of üç yüz elli C C'ye geçtim işte top speed daha da arttı ya da işte daha da seri oldu gibi bir şey e, açıkçası çok diyemiyorum. Bana biraz yakın geldi. Ya top speed'de belki şu öndeki camdan kaynaklıdır bilmiyorum. Ama yüz kırk beşten yukarıya ben bu motorla gere-, göremedim tek başımayken. Ee, herhangi bir çanta demiri vesaire takılı değil şu an. Belki zamanla şey olur, daha da açılır. Bunun haricinde koltuk selesi bana, e, rahat geldi açıkçası. Çok sert değil benim için. Zaten ben her motorumda konfor sele kullandığım için çok aman aman fark etmiyor benim için. Ee, bel desteği iyi gibi. Onun haricinde işte bacaklar kısmından biraz soğuk havalarda rüzgar, e, alıyorsun. Oturuş tipinde aynı denebilir. Soğuk havalarda rüzgar alıyorsun, almıyorsun değil. Ayak mesafe olayını çok Forza kullandığım zamanlarda A D V'yi ilk denediğimde ve gördüğümde sevmemiştim. Sanki Forza'nınki daha böyle uzatılabiliyor gibiydi ayağın. Bunda hala biraz şey, yani kısa gibi, yani, e, dizlerini bükerek duruyorsun. Sele altı genişliği benim için gayet iyi. Zaten Forza ile aynı. Bu şeyden çok memnunum. Şu Honda Road Sync Bluetooth, Bluetooth desteği gelmiş ya. O güzel, stabil çalışıyor. Yani işte müzik açabiliyorum. Navigasyon olayını çok kullanamıyorsun. Çünkü sadece sağa sola işaret çıkıyor. Yani şurada minicik sağa dön sola dön gibi. Bir, e, Yamaha'nın işte Garmin navigasyon sistemi gibi düşünülmesin. Ama şey olarak güzel. Yani müzik açmak, işte gelen mesajları dinlemek, arama yapmak güzel. Gelen mesajları cevaplayamıyorsun. Yani şöyle Türkçe olarak cevaplayamıyorum. E, bir, e, cevap söylediğim zaman İngilizce desteği olduğu için Türkçe kelimeleri farklı anlıyor. İngilizce olarak cevap versen daha güzel a-, anlayabilir. Gelen mesajları, e, dinleyip şey yapabiliyorum. Ee, önemliyse işte o kişiyi, e, arayabiliyorum. Favorilere eklediğim kişiler var. Yani genel olarak şu an memnunum. E, üç bin beş yüz kilometreye geldim. E, s-, yani bu yıl sonuna kadar ya da gelecek yılın, e, ortasına kadar kullanma niyetim var.
Bunu. Ee, sonrasında Allah kerim. Neye geçerim bilmiyorum. Yani Tricity'yi açıkçası şey yapmak istiyorum. Hala da e, eşim çok üzüldü Tricity'yi sattığıma. Aslında göstereceğim diye götürdüm motoru. Bir arkadaş bakayım dedi. E, götürdüm, baktı, beş dakikada beğendi. Dedi ki hadi gidelim notere alalım. E, satışını yaptık. O yüzden motoruyla çok vedalaşamadı o da. Şey yapabilirim. Yani gelecekte Tricity'ye geçerim. Yani belki bundan sonra bir e, araç şey yapıp da aradan Tricity yüz yirmi beş veya yüz elli beşlik çıkartabilirsem orta halli bir motor alıp bir de araç alma düşüncem var. Yani benim için oldukça keyifli bir motordu yani Tricity. Hiçbir sorun yaratmadı. En azından ağırlık hissiyatı güzel. Şu an A D V'nin bildiğim kadarıyla T F T ekranların fiyatı dört yüz yetmiş altılara falan geldi. E, açıkçası ben T F T ekran olayını, e, Honda tarafında bir türlü sevemedim. Forza'da da o klasik çift kadranlı şeyli ekranından vazgeçip T F T'ye geçtiler ama yani kullanan işte, e, ben iki bin on sekiz Forza kullandım, yirmi dört kullan, yirmi üç kullandım. Şimdi yirmi beş model alan bir abimle sohbet ettik de, e, T F T ekranın hiç iyi olmadığını, Forza'nın ruhunu bozduğunu falan söylüyor. Çünkü şey yani diyor ki belli menülere girdiğimde belli alanları göremiyorum. Ama şeydeyken işte eski ekrandayken görebiliyordum birçok değeri falan diye anlatıyor. Bana göre çok bozmamaları gerekiyordu. Yani ekranda mevcut kadran şeylerde bir tasarım değişikliği yapıp en azından ekran koyulabilecek bir alan açabilirlerdi belki. Misal Yamaha'nın, e, Garmin'in navigasyon sistemi çok stabil ve güzel çalışıyor. En azından sana sapakları gösteriyor, işte hız göstergesi ve trip alanı, yakıt alanı altta ayrı bir ekranda gösteriyor falan. Yani gayet basit yani kafan karışmıyor. Ama bunda, e, bu düğmelerle sürekli menü menü gezmen gerekiyor. Bence güzel olmamış. Yani bu konuda Honda'nın şeyden çok uzak olduğunu düşünüyorum ya. Son kullanıcının yorumlarından bir haber olduğunu veya işte son kullanıcı deneyiminden uzak olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazen öyle saçma şeyler yapıyorlar ki. Atıyorum halen, halen daha bir Forza'dan, Forza'nın üzerinde çamurluk gelmeme olayını anlayamıyorum. Yani adamlar gidip işte, e, şeyi deldirip, orada kapağı deldirip farklı markaların çamurluk ürünlerini alıp takmaya çalışıyorlar. Modellemeye çalışıyorlar. Bazı ustalar yanlış takıyor, bazıları yaparken iyice bozuyor. Buna anlam veremiyorum. Basit bir plastik abi. Yani elektronik aksam da yok içinde, kaç dolara mal oluyor olabilir ki yani bunu yapmak. Hatta A D V'ninkiyle bile aynı olduğunu düşünüyorum. Gerçi A D V'de de takmamış adamlar. Yani şu an bende orijinal çamurluk var, ee, evde. Ee, Murat abi sağ olsun bu tarz parçaların hepsini verdi bana. Ee, buna taktırdığı çamurluk duruyor.
Bunları da yapsalar bence çok hoş olur. Ya adventure bir motor yapıyorsun. Adve-, yani sözde adventure diye geçiyor işte A D V üç yüz elli. Abi adam gibi çamurluk bile koymuyorsun. Yani bu adam bununla sürekli böyle asfaltta mı gidecek? Hiç toprak alanda ya da, e, çok hafif çamurlu yolda gitmeyecek mi? Yani tamam onu çamurda gidecek enduro alsın diyeceksin de tam öyle de değil o işler yani. Yani ben mesela Karadeniz'e Forza ile giderken Samsun girişinde bir yol tadilatı vardı. Tadilat sebebiyle yolla, yollar hep böyle çamur olmuştu. Ya çamur demeyeyim de çimento gibi böyle gri gri, e, sıvılar vardı. Olduğu gibi motor komple şey oldu, çamur oldu ve leke oldu. Allah'tan şey taktırmıştım işte, bu gidip çamurluğu taktırmıştım da, e, alt aşağılara gitmeyi engelledi. O motor bloğunun oraya doğru gitmeyi engelledi. Çünkü abi temizlemek çok kolay değil. Sen orada hemen aa kirlendi diye temizlemeye gitmiyorsun ki. Bekliyorsun en azından, hani bir hafta geçiyor, on gün geçiyor, öyle motorunu temizleyecek vakit bulabiliyorsun. O süre zarfında donuyor onlar. Bunu yapmamaları çok garip. Mikrofon olayına değineyim tekrar. Abi, e, D J I Osmo Action üç kullanıyorum. Bu cihazlarda maalesef şey yok. Osmo Action üçlerde Bluetooth desteği yok. Bu, bu sebeple kablosuz kulaklık bağlayamıyorsun. Bose'nin işte D J I'nin orijinal kulaklığını kablosuz olarak kullanamıyorsun. Kulaklıklar da minimum iki bin T L'den başlıyor kablosuz olarak. iki bin, üç bin, beş bine kadar gidiyor. Açıkçası ben o kadar fiyat vermek istemedim. Samsung'un bir tane kulaklığı var. Şu an onu deniyorum işte. Bugün ilk taktım, video çekiyorum. Birçok kişi bununla çözdüğünü iddia ediyor. Bu kulaklığın da çok fazla sahtesi var. Açıkçası fiyatı şu an yani beş yüz altı yüz T L'nin altındaki, beş yüz T L'nin altındaki modellerden çok, e, orijinal olmasını beklemiyorum. Zaten bunun belli başlı anlama yöntemleri var. Yani kutunun arkasında seri numarası gibi şeyler yazıyor. Diğerinde sadece Samsung A K G kulaklık gibi şeyler yazıyor. Ya basit yazılar var. Bunda biraz daha böyle orijinal olduğunu anlayabiliyorsun. Birçok bilgi yazıyor. Kulaklığın üzerinde A K G yazısı oluyor orijinalinde genelde. Bir tane aldım. dört yüz, dört yüz yirmi liraya falan aldım. Onun da şey olmadı ya. Üzerinde işte A K G yazısı yok. Böyle ses kalitesi çok kötü. Telefonla görüşmeyi denedim. Felaketti yani. Direkt iade ettim. Umarım bununla çözebilirim. Ee, normal dandik bir mikrofon taktığında ses aslında kötü gelmiyor. Gayet güzel kayıt alıyorsun. Ve şeyden ayarını da yapabiliyorsun. Kulaklık ayarlarından yapabiliyorsun. Ses desibelini düşürme, yükseltme gibi. Ama şöyle bir sorun var. Ses çıtlıyor abi. Sürekli çıt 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 yapıyor. Bunu da çözemiyorsun. Yani bu bir uygulamayla ya da editlerken bu çıtlama sesine bir çözüm bulamıyorsun. Umarım bununla çözebilmişimdir. Yani şuna Bluetooth koymama olayı nasıl olabilir? Yani şu kamera şundan üç dört yıl önce, beş yıl önce çıkmış bir kamera yani. Şuna nasıl Bluetooth özelliğini koymazsın? Anlam veremiyorum. Wi-Fi desteği var da Wi-Fi beş gigahertz üzerinden data aktarımı yapıyor. Yani motovlog çekecekler için dertli. Yani şeyde zaten sıkıntı yok. Yani dışarıda video çekip işte röportaj tipi videolar çekenlerde Ee, direkt Type-C'den bağla ya da A U X'tan converter'la bağla. Bu bağladığın şeyle açık havada bir rüzgar gelmediği için ya da işte dudağının dibinde bu vlog tarzı konuşmadığın için ses patlaması kolay kolay olmuyor. Neyse, umarım çözerim diye umuyorum. Yani Bose şeyin de, e, D J I'nin de şey almanız lazım. Eğer alacaksanız, bu adını tam bilmiyorum öyle şeylerin de, transmitter mı deniyordu? Transmitter tarzı bir şey vardı. Ee, ondan alıp Type-C ile kameraya bağlayıp işte belinize taktığınız bir aparat gibi bir şey var. Ya da herhangi bir yerinize koyduğunuz. O kablosuz ona iletim yapıyor. Onun üzerinden kayıt alabiliyorsunuz. Umarım sesim patlamaz. Bu videoyu da paylaşmış olurum. Aslında bu videoyu ikinci veya üçüncü çekişim. Dediğim gibi ses problemi yüzünden atmak istemiyorum. Biraz titizleniyorum o konuda. üç yüz altmış kamera da aldım ama onunla da bir türlü adam gibi video çekemedim. Zaman buldukça yeni videolar çekip kanala atmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım daha bu kadar uzun süreli ara vermem. Yakın zamanda tekrar yeni bir videoyla karşınıza çıkarım. O zamana kadar görüşmek üzere.